Bir kadın arabanın kapısını açmaya çalıştı ama şaşırtıcı bir şekilde eli sanki hiç yokmuş gibi içinden geçti. Şaşkınlıkla kapıyı bile açmadan arabaya oturdu. Katı nesnelerin içinden geçebildiğini fark etti. Arkadaşlarına bunu anlatmaya çalıştı ama onu ne görebiliyor ne de duyabiliyorlardı. Kısa süre sonra onun varlığından tamamen habersiz bir şekilde evine vardılar. Kadının eşyalarını sanki o orada değilmiş gibi karıştırdılar. Sonra bir adam kadının bedeninin içinden geçti. O dehşet verici anda bir şeylerin ciddi anlamda yanlış olduğunu anladı. Onların konuşmalarını dinlerken korkunç bir gerçek ortaya çıktı. Aslında öldürülmüştü. İnanamayarak arkadaşlarını cinayet mahalline kadar takip etti. Vardıklarında büyük bir ağacın altında kendisine tıpatıp benzeyen bir ceset gördü. Kolunda bir dizi sayı yazılıydı ama kimse ne anlama geldiklerini bilmiyordu. İşte o an gerçeği sonunda kabul etti. Gerçekten de ölüydü. Gerçeği ortaya çıkarmaya kararlı bir şekilde evine döndü ve tüm ipuçlarını bir araya getirmeye çalıştı. Ancak katilinin kimliği bir sır olarak kalmaya devam etti. Çaresizce karakola gitti ve delil aramak için sessizce dosya odasına girdi. Aniden iki polis memuru içeri daldı. Kadın dona kaldı. Neyse ki onun varlığını fark etmediler. Sadece bir dedektif davasıyla gerçekten ilgileniyordu. Kadın delilleri dikkatle inceliyordu. Sonra kadın arkadaşlarıyla çekilmiş bir fotoğrafta bir şey gördü. Cinayet silahı açıkça görünüyordu. Hemen arkadaşının evine gitti ve öfkeyle onunla yüzleşti. Ama arkadaşı onu ne duyabiliyor ne de görebiliyordu. Hayal kırıklığına uğrayan kadın öfkesini dindirmek için bir bardağı yere düşürdü ve bir başkasını kırdı. Arkadaşı halüsinasyon gördüğünü düşündü. Kısa bir süre sonra gürültüyü duyan arkadaşının erkek kardeşi aşağı indi. Arkadaşı 8 yıldır yakın arkadaş oldukları için kadının ölümünden dolayı çok üzgün olduğunu söyledi. Onun üzüntüsünü gören kadın ondan şüphelenmeyi bıraktı. Ama sonra erkek kardeşi kadınlardan nefret ettiğini söyledi. Kadın şaşkına döndü. Merakla onun odasına girdi ve şiddet içerikli video oyunları oynadığını buldu. Kadın çok şaşırdı. Ayrıca internette sık sık suç forumlarını ziyaret ettiğini de keşfetti. İşte o an her şey netleşti. Katili oydu. Ertesi gün karakoldaki masanın üzerinde bir paket belirdi. İçinde kadının topladığı tüm deliller vardı. Dedektif eldivenlerini taktı ve her bir eşyayı dikkatlice inceledi. Oyun kumandasının üzerindeki sayıların kurbanın vücuduna yazılanlarla eşleştiğini gördü. Artık suçlunun kim olduğunu biliyordu. Böylece kadının son dileği gerçekleşmiş oldu. Karakoldan ayrıldı. Bedeni yavaşça ışığa dönüşerek havada kayboldu.